Merak edilen konulara devam. İyi seyirler. Çay içmek gerçekten harareti alır mı? Evet. Sıcak içecekler vücudun kendisini olduğundan daha sıcak zannetmesine yol açar. Vücut daha çok terler ve bu da ısı kaybına yol açar. Solaklar daha mı zeki? Şimdiye kadarki bilimsel araştırmalar, solakların sağ elini kullananlardan daha yaratıcı ya da zeki olduğunu göstermedi. Bu nedenle solak mı daha zeki sağ mı orası kalmış. Neden soğan doğramak ağlatıyor? Soğan doğrandığında havaya lacrimatory factor isimli bir enzim yayılıyor ve bu da göz kaşıntı yapıyor. Göz ise kendini savunmak için gözyaşlarını kullanıyor. Tavukların kanatları var ama neden uçamazlar? Yabani tavuklar uçabiliyor. Ancak binlerce yıl boyunca kümes hayvanı olarak yetiştirildikleri için ufak bir uçuş için bile fazla ağırlar. Arka koltukta neden araba tutuyor? Arkada oturunca ufuk çizgisi görünmüyor. Araç tutması, iç kulakta hareket algılanırken, gözlerden sabit olduğunuz bilgisinin gelmesi nedeniyle yaşanır. Yani arkada otururken, beyin aracın hareket ettiğini anlamaz ve böylece vücut dengesi bozulur. İnsanlar neden ağlıyor? Göz, günde 300 mililitre gözyaşı üretiyor. Duygusal gözyaşları beyindeki bir sinir merkezi tarafından gönderilen sinyalle harekete geçiyor. Sinyal, yüzde kan basıncının yükselmesine ve yaşların gözden süzülmesine yol açıyor.